Fonksiyon grafikleri bir. Şimdi önce bu grafikleri çözmek için ne, ne yapın dedim? Grafik üzerindeki noktaları belirleyin dedim. Mesela burası x ekseni üzerinde ise y'si sıfırdır. Yani eksi ikiye sıfır noktasıdır. Y ekseni üzerinde ise x'i sıfırdır. sıfıra bir noktasıdır. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Ee, eksi ikiye sıfır noktası deyince ne diyeceğiz? F eksi iki eşittir sıfır diyeceğiz. sıfıra bir noktası deyince de f sıfır eşittir bir diyeceğiz. O zaman f eksi iki sıfır, f sıfır bir toplamı bir gelir deriz. Hemen yanındaki dördüncü soruyu çözelim. Öyle gidelim. Ee, şimdi bak. Şu mavi olan g fonksiyonu. Ne nokta olarak ne? Eksi üçe sıfır. Yani g eksi üç sıfır demek. Y ekseni dörtte kesmiş. Yani sıfıra dört. G sıfır dört demek. Şu ortak nokta her ikisinde dörde iki ne demek o? G dört iki demek. Bir de x ekseni altıda kesmiş. Yani y'si sıfır. O zaman G altı eşittir sıfır demek. F'i de buluyoruz. F y ekseni eksi üçte kestiği için sıfıra eksi üç noktası. O zaman şöyle diyeceğim. F sıfır eşittir eksi üç diyeceğim. Sonra x ekseni ikide kesmiş. Yani ikiye sıfır noktası. Bu da f iki eşittir sıfır demek. Ve f dört eşittir iki demek. Bunları bulduk. Şimdi soruya geliyoruz. Soruda bizden ne istemiş? F'in içinde, G içinde, G içinde f sıfır. Önce f sıfıra ulaşacağım. F sıfır kaç? F sıfır eksi üç. Bak burası eksi üç oldu. Sonra G eksi üç. Bak, e, soru F'in içinde, G içinde, G eksi üç oldu. Değil mi? Şimdi G eksi üç kaç? sıfır. O zaman neye dönüştü? F'in içinde G sıfır oldu. G sıfır kaç? dört. Yani en sonda F dört oldu. F dört kaç? F dört iki. O zaman cevabımız ikidir diyoruz. Yani noktaların hepsini bulup ne yapabiliriz? Ee, yerine yazıp işlem yapabiliriz. Bu bir ve dört. Şimdi geliyorum iki ve beşe. Şimdi ikinci soruda bak burası eksi ikiye sıfır.
Şurası sıfıra üç. Yalnız bir şey bilmeniz lazım. Burada sabit olduğu için buradaki bütün değerleri nedir? üçtür. Yani bir de üçtür, iki de üçtür. Hatta aradaki tüm sayıların değeri üçtür. Yani şurası üçe üç noktasıdır. Yani şöyle f bir de üçtür, f iki de üçtür, f üç de üçtür. Ve en son şuraya gelirsin. Burası beşe sıfır olduğu için beşe sıfır noktası. Şimdi f eksi iki yani x eksi iki iken y ne olmuş? sıfır olmuş. F bir şu aradaki tüm değerlerde zaten üçtür. F birde, F bir bölü ikide hepsi F bir üç, F beş sıfır topladığın zaman ne gelecek? üç gelecek. Beşinci soru. Beşinci soru iki yolla çözeriz. Bir, denklemini buluruz. İki, bu zaten orijine göre simetrik. Yani şöyle düşün. Burası iki olursa, yani burası eksi iki olursa, burası da üç olur. Yani bu ne demek? Şurası ikiye eksi üç noktası, burası eksi iki üç noktası. Peki bu ne demek? F eksi iki üç demek. Bu ne demek? F iki eksi üç demek. Yani üç çarpı eksi üçten cevap eksi dokuz. İkinci yol ne yaparız? Onu söyleyeyim. Bu doğru ya. Ama orijinden gitti, geçtiği için bu y eşittir mx doğrusudur. M eğimdir biliyorsunuz ama noktayı da sağlatabilirsiniz. Mesela ikiye eksi üç noktası. E, y eksi üç iken x iki olmuş. Dolayısıyla şey dersin m çarpı iki diyebilirsin. Buradan m eşittir eksi üç bölü iki gelir. Yani y eşittir eksi üç bölü iki x doğrusuymuş bu. E, dolayısıyla mesela y dediğim şey fx. Fx eşittir eksi üç bölü iki x oluyor. E, f'te ikiyi biliyorum. Eksi üç. F eksi iki lazım. F eksi ikiyi de eksi üç bölü iki çarpı eksi iki dersin. Bak ne geldi? üç geldi. İster buradan yap. Yani doğru denklemi. Orijinden geçiyorsa bu y eşittir mx'tir. M eğimdir. İstediğin yoldan yapabilirsin. Gelelim ee, üç ve altıya. Önce üçü çözüyorum. Bak üçte de yine fark ettiyseniz sıfırda eksi bir, sonra sıfırdan eksi sonsuz sıfır aralığında fonksiyon sabit olmuş. Buradaki bütün değerlerde mesela eksi bir tam sayı olarak da reel sayı olarak da hepsinde Eksi dörtte, işte eksi beşte, eksi altıda bütün değerleri eksi bir. Yani sabit olduğu için bundan sonraki her değeri eksi bire denk gelir. Yani f eksi dört de eksi birdir. F sıfır zaten şurada eksi bir. F iki ikiye sıfır noktası olduğu için sıfırdır. Toplamı eksi iki gelir. Ee, altıncı soruda denklemi bulmam lazım. Grafiğin denklemini bulmam lazım. Ve size nasıl öğretmiştim? İki yol var. Birinci yol x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir diyeceğiz. X bölü x'i kestiği nokta y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir. Payda eşitleyeceğim. Burayı iki ile iki x artı y bölü dört eşittir bir. İçler dışlar yap. iki x artı y eşittir dört. Y'yi yalnız bırak. Y eşittir eksi iki x artı dört. Y dediğim zaten nedir? Fx'tir. Eksi iki x artı dört. E sonra f altı istemiş. X yerine altı yazarsın. Eksi iki çarpı altı artı dörtten eksi sekiz. Ee, bu birinci yol. İkinci yol eğimle çözeceğiz arkadaşlar. Eğimi artık öğrensek iki iyi olur. Arkadaşlar y eşit fx eşit mx artı n. M eğim demek. N y eksenini kestiği nokta demek. Y ekseni, yani x'in sıfır olduğu yer. Y eksenini kestiği nokta. Şimdi eğim ne demek peki diye sorarsanız, eğim doğrunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının tanjantıdır. Tanjant karşı bölü komşu. Tanjant eğer açı geniş açıysa eğimi eksidir. Dar açıysa, yani doksandan küçükse eğimi pozitiftir. Şu an eğim eksi. Sadece şunu yapacaksın. Bak. Karşı bölü komşu. dört bölü iki. Eksi dört bölü iki. Eğimi. Fx'i yazıyorum. Eksi dört bölü ikiden dolayı ne oldu? Eksi iki x artı y ekseni kestiği nokta. Artı dört. Bak şurası. Fonksiyon geldi. Ondan sonrası f altıyı bulmak herhalde zor değildir. Bu da ikinci yol. Eğimle yaptığımız yol. Geçiyorum.
yedi ve sekiz. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat ettiyseniz bu f'in tersinin grafiği. Dolayısıyla değerler de tersinde yazılır. Yani şurası eksi ikiye sıfır noktası, burası sıfıra iki. Yani şöyle diyeyim. E, f'in tersinde sıfır, iki demek. F'in tersinde eksi iki, sıfır demek. Ben size tersini anlatırken ne dedim? F'e sağdan sola ya da soldan sağa atarsan üzerinde eksi bir varsa atar, yoksa üzerine eksi bir atar. Yani şunu demeye çalışıyorum. sıfır eşittir f iki olur. Aynı şekilde burada da eksi iki eşittir f sıfır olur. E, f'in tersinde sıfır ne oldu? iki. F sıfır ne oldu? O da eksi iki. Toplarsa ne yapar? sıfır yapar. Bu f'in tersinin grafiği olduğu için yaptık. Ya da şöyle yapalım. Bak. F'in tersini buluyorum, tamam mı? X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir. Eşittir bir. Şimdi burayı eksi bir ile genişletirsem eksi x artı y bölü iki eşittir bir eşittir iki olacak. Y eşittir x artı iki. Bu f'in tersi. Tamam mı? E, tersinin tersi kendisiydi. O zaman fx eşittir. Nasıl alıyorduk? Artı iki ise eksi iki çarpı bir ise bölü birden x eksi iki f olur. Yani tersinin tersi. E, f'te sıfır. Bak sıfır yazarsam f sıfır eksi iki. E, f'in tersi şuydu. Burada sıfır yazarsam iki gelir. Cevap yine aynı gelir. Yani ister denklemi bul ama istersen direkt şuradan yapabilirsin. onuncu soruda bak orijinden geçen bütün doğrular y eşittir ax doğrularıdır ya da mx doğrularıdır. E şimdi m'i sormuyor mu? Bu nokta doğru üzerinde değil mi? bire üç. Sağlar bunu. Aynı zamanda m eğim demektir. Eğim doğrunun x ekseninde pozitif yönde yaptığı açının tanjantıdır. Bak şu dar açı olduğu için tanjant karşı bölü komşu. üç bölü birden M üçtür. Bu birinci yol. İkincisi y eşittir mx değil mi arkadaş? bire üç bunu sağlamıyor mu? Yani x yerine bir, y yerine üç yazacağım. Bak üç eşittir m çarpı birden m eşittir üç. Bu da ikinci yol.
İster noktayı sağla, istersen eğim de eğimden git. İkisi de m'in değerini verecektir. Şimdi <clears throat> sekiz ve on biri çözelim. Şimdi bunun denklemi vermiştir inşallah. Çünkü daha görmedik. Vermiş. Bak y eşittir dokuz eksi x kare. Bu nokta, bak bu A noktasıymış. A'ya eksi iki. Eğer grafik üzerindeyse grafik denklemini sağlar. Yani y yerine iki yazacağım. X yerine A yazacağım. Ne olacak? dokuz eksi A kare. Hmm. X yerine A yazdım değil mi? Y yerine iki yazdım. dokuz eksi x kare. Ha, eksi iki ya. Ben özür. Heh, şimdi oldu. A kareyi sola atarsam A kare eşittir. iki eksi iki sağa atarsam on bir. Şimdi her tarafın kökünü alacağız. Kare kökünü. A kare dışarı nasıl çıkıyordu diye sorsam artık mutlaka diyeceğimizi duyuyorum. Mutlaka kök on bir ise nedir? A eşittir kök on bir ya da A eşittir eksi kök on bir. A pozitif tarafta olduğuna göre o zaman değeri kök on birdir diyoruz. Yani yaptığımız işlem ne aslında? De, eğri üzerindeki noktayı denklemi, denklemde yerine koymak. Bak bu soru sorudan vardı daha önceki yıllarda soru. O yüzden şimdi fx eşittir bir eşitliğini sağlayan kaç farklı x sayısı var diyor. Yani aslında y eşittir biri soruyor. Bak şöyle yapacağız. Önce şunu aldım. Arkadaşlar y eşittir bir nerede? bir, sıfır ile iki arasında bir doğru çizeceksiniz. Bu y eşittir bir doğrusu. Tamam mı? Grafiği kaç noktada kesiyor? Bak. bir, iki, üç, dört. O zaman dört tane değeri vardır. Bu kadar basit. Y eşittir biri sağlayan kaç farklı x değeri? Bak bunun buradaki değeri, buradaki değeri, bak buradaki değeri, buradaki değeri. Burada dört tane değer vardır. Bitirirsiniz. Ya da grafiği kaç noktada kesiyorsa o.
Şimdi gelelim <clears throat> dokuz ve on ikiye. İsterseniz noktaları yazın. Mesela burası ne? sıfıra bir. Burası ne? ikiye sıfır. Bu ne demek? F sıfır bir demek. Bu ne demek? F iki sıfır demek. Şurada G'nin denklemini bulmamız lazım. Çünkü G'de değerleri istiyor. Ne yapacağım? X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir. Ee, ne diyeceğiz? Eksi x eksi y eşittir bir. Y'yi atayım şu tarafa. Eksi x e, şöyle. <clears throat> Eksi x eksi bir eşittir y. Bu gx değil mi? Gx'i bulduk. Gx neymiş? Eksi x eksi birmiş. Bak x'e sıfır verince y'si eksi bir, y'ye sıfır verince x'e eksi bir olur. Gx'i bulduk. Şimdi soruya dönelim. G eksi bir lazım önce. G eksi biri alıyorum. X yerine eksi bir yazınca ne olur? Eksi eksi birden bir eksi birden sıfır. Yani burası sıfır oldu. Ha, şuradan da söyleyebilirdim zaten. Burası ne? Eksi bire sıfır noktası. Burası sıfıra eksi bir noktası. G eksi bir sıfır. Denklemini bulduk. Peki soru ne oldu burası? F sıfır oldu. F sıfır kaç? bir. Artı. F iki, G'de F ikiyi soruyor. F iki sıfır. E soru G sıfır oldu. E G sıfır da eksi bir. Toplarsam cevap sıfır olur. Zaten burada da var. on ikinci soruda <clears throat> şimdi fx eşittir eksi iki demiş ya. Ben eksi ikiyi çizerim ama e, <clears throat> eksi iki nerede? Şu, yani y eşittir eksi iki dediği için şu arada bir yerde. Evet, çizdik. Y eşittir eksi ikiyi çizdik. Ee, şimdi normal şartlarda bir, iki, üç, dört değeri var. Ama diyor ki eksi üç ile eksi üç ile eksi üç ile dört aralığında diyor. Yani şöyle düşündüğün zaman olmadı. Şöyle eksi üç ile dört aralığında kaç kökü var diyor. O zaman bir şurası bir de şurası var. Dolayısıyla iki kökü var deriz.
on ikiyi de çözdük. Şimdi gelelim. Ama fonksiyon grafikleri ikiye geçmişiz. Geçelim. Şimdi arkadaşlar e, fonksiyon grafiği verilmiş. İstersen tek tek noktaları bulabilirsin. Yani şurası ne? bire iki. Bak bir iki ne demek? F bir eşittir iki demek. Hatta bir eşittir f'in tersinde iki demek. Size tersi anlatmıştım değil mi? Şurası sıfıra bir. sıfıra bir demek f sıfır bir demek. Yani sıfır eşittir f'in tersinde bir demek. Şurası eksi ikiye sıfır. Eksi ikiye sıfır demek ne demek? F eksi iki eşittir sıfır ya da eksi iki eşittir f'in tersinde sıfır. Bak f'i sağdan sola ya da soldan sağa attığım zaman üzerinde eksi bir varsa üzerindeki eksi biri atar. Yoksa üzerine eksi bir alır. E şimdi f of sıfırı bulacağız. Bak f of sıfır ne demek? F'in içinde f sıfır demek. E şimdi önce f sıfır. f sıfır ne? Burada bir. E soru f bir oldu. f bir kaç? iki. O zaman burası iki yaptı. Şimdi geldik buraya. Burası iki yaptı. Şimdi f'in tersinde iki. Şurada bulduk zaten bir. F'in tersinde sıfır. E onu da bulduk. Eksi iki. Ne oldu cevap? üç bölü eksi iki. Yani bulduk. Dördüncü soru. Arkadaşlar bir fonksiyon ee, <clears throat> bir fonksiyonla tersi daima y eşittir x'e göre simetriktir. Fonksiyonla tersi daima y eşittir x'e göre simetriktir. Şimdi bu birinci yol olsun. Bak bu y eşittir x doğrusu. Tamam mı? Y eşittir x doğrusuna göre simetriğini çizebilirsem o zaman fonksiyonu tersini çizmiş olurum. Unutmayın. F ile not yazıyorum. F ile f üzeri eksi bir y eşittir x doğrusuna göre doğrusuna göre simetriktir. Tamam mı? Şimdi bunun simetriğini çizeceğim. Şöyle rengini değiştir. Bak y eşittir x'e göre simetrik çizecekse bence şöyle olacak işte.
Yani simetrik çizmeye çalıştım ama bence oldu. Yani burası üç bölü iki olur. Burası üç olur. Yani Adana olur. Ya hocam biz bunu anlamadık. Tamam. O zaman derim ki önce neyi bulmam lazım? Bu f'in tersi ya. F'in tersinin tersi f'tir. Önce f'in tersinin denklemini bulacağım. Bak x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y kestiği nokta eşittir bir. Burası iki x bölü üç yapar. Artı y bölü üç. İçler dışlar yaparsam iki x artı y eşittir üç yapar. Y'yi çekersem eksi iki x artı üç. Bu neymiş? Bu f'in tersiymiş. Peki tersinin tersi kendisi olduğuna göre fx, hani ax artı b'de ters nasıl alıyorduk? Artı üç ise eksi üç bölü iki ise, yani bölü, çarpı eksi iki ise bölü eksi iki. İşte f'in kendisi bu. E, x'e sıfır verirsem, bak x'e sıfır verirsem y'si üç bölü iki oluyor. Burada. Y'ye sıfır verirsem x'i üç oluyor. İster buradan yap, istersen şurada y eşittir x doğrusuna göre simetriğini al. Hangisini istiyorsan onu yapabilirsin. Geldik iki ve beşe. Arkadaşlar noktaları yazman lazım. Artık yani f iki nerede? Şurada x iki iken y ise sıfır. Bak ikiye sıfır noktası. Şurası sıfır. f iki eşittir sıfır. Tamam. Burası ne? X'in sıfır, y'nin dört olduğu yer. Yani f sıfır dört demek sıfır eşittir f'in tersinde dört demek. O zaman f'in tersinde dört sıfır. Peki f eksi üç, bak şurası eksi üçe eksi bir demek. Ve burası da eksi bir olduğuna göre cevap eksi birdir deyip bitiririz. Şimdi şuraya gelelim. Bak bu soru da güzel bir soru. Şöyle yapalım. Bak ama bu f'in tersinin grafiği bak. Noktaları yazarken bak burası eksi üçe sıfır ya. Şöyle yazacağım. F'in tersinde eksi üç eşittir sıfır. Burası yazmamış. Şurası üçe iki ya. F'in tersinde üç eşittir iki diyeceğim. Ve şurası beşe üç noktası. Fonksiyon f'in tersinin fonksiyon olduğu için o yüzden f'in tersinde beş eşittir üç diyorum. Şimdi f'in tersini sola attığım zaman, hani sağ tarafa attığım zaman ne diyeceğim? Eksi üç eşittir f sıfır diyeceğim. üç eşittir f iki diyeceğim. beş eşittir f üç diyeceğim. Şimdi geliyorum. Bana demiş ki f'te üç x eksi bir eşittir üç. F ne zaman üç olmuş? İçi iki iken. Dolayısıyla üç x eksi bir eşittir ikiden x eşittir bir. Yani böyle de güzel bir çözüm var. Geçiyorum. Geldik üçüncü soruya. Arkadaşlar fx eşittir sıfır, yani y eşittir sıfır diyor. Y nerede sıfır? X ekseni kestiği yerde, yani şurada, şurada ve şurada. Yani bak eksi ikiye sıfır, bak y'si sıfır. Yani x ekseni kestiği noktalar bire sıfır, dörde sıfır. Dolayısıyla x sayıları ne? Eksi iki artı bir artı dört. Yani üç. Bu soru da güzel soru. Üstteki soru gibi. F of a artı bir eşittir iki demek. F'in içinde f a artı bir eşittir iki. Bak şöyle düşün. Basit düşün yani, zor zorlaştırma olayı. F'in içinde bir değer yazmışım, iki olmuş. Peki f ne zaman iki olmuş? Bak şurada. sıfıra iki. Bu aynen öyle.
Sıfırdayken.
Eksi üçe sıfır. Burası bire sıfır. Burası ikiye sıfır. F'in iki olduğu yerde içi sıfır. O zaman burası sıfırmış. Yani soru f artı bir eşittir sıfır oldu. Şimdi de de dersin ki y ne zaman sıfır olmuş? Yani x'in hangi değerleri için sıfır olmuş? Eksi üçte sıfır olmuş. birde sıfır olmuş. Bir de ikide sıfır olmuş. Yani a artı bir eşittir eksi üç. A artı bir eşittir bir. A artı bir eşittir iki. Buradan a eşittir eksi dört gelir. Buradan a eşittir sıfır gelir. Buradan a eşittir bir gelir. A değerleri toplamında